Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox TV'nin yeni dizisi Ruhun Duymaz'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. İlk bölümüyle herkesin gönlünde taht kuran dizi herkes tarafından çok sevildi. Başrollerini Şükrü Özyıldız ve Burcu Özberk'in paylaştığı diziden yepyeni kamera arkası paylaşımlar anında kanalımızda bulunacaktır. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.